Merhaba çocuklar. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün ikinci harfimiz olan L harfini öğreneceğiz. Ayrıca bu dersimi kızım Zeynep'in de katılımıyla yapmak istiyorum. O da sizler gibi bu sene birinci sınıf öğrencisi. Zeynep, arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet. Şimdi L sesini Zeynep'le beraber seslendirelim. Siz de videoyu izlerken bizlerle beraber seslendirmeye devam edin. Evet.
U, küçük U, büyük U, küçük U.
Evet, şimdi L harfinin yazımını Zeynep bize gösterecek. Evet. 1, 2. Tekrar ediyoruz. Tekrar yaz. Tekrar yaz. 1, 2. Bir de şunu yapalım tekrar. Elimizi yan tutalım. Kapatmayalım ekranı.
Tamam.
1, 2. Evet. Şimdi küçük L sesimizi yapalım. Yan tutalım. Evet. 1. Tekrar. 1. Şu harfi tekrar bir daha yapalım. 1. 1. Evet, şimdi noktalı olan büyük ve küçük L harflerimizi yapıyoruz. Önce büyük harflerimizin noktalarını birleştiriyoruz. Biraz yan tutalım. Evet. 1, 2. 1, 2. U. Evet, hem yazıyoruz hem söylüyoruz.
U,
Evet, şimdi küçük L sesleri harflerimize geçiyoruz. Hem yazıyoruz hem söylüyoruz.
U,
Evet. Hem yazıyoruz hem söylüyoruz.
U,
Tekrar.
U.
Evet. Bu şekilde yazıp harflerimizi seslendirdikten sonra buradaki verilen resimlerde L harfi olanları çarpı işareti koyacağız. Zeynep, birinci resimde ne var?
Limon.
Peki limonun içerisinde L sesi var mı?
Var.
Evet, onu işaretleyelim. Limon. Limon. Evet, bu neydi?
Masa.
Masada var mı?
Yok.
Yok. O zaman onu geçiyoruz. Burada ne resmi var?
Köpek.
Köpekte var mı?
Yok.
Yok. Burada var mı leylekte?
Leylek. Var.
Leylek. Hep beraber söyleyelim. Leylek.
Leylek.
Evet, o zaman bunu da işaretliyoruz.
Burada da pil resmi var. Pil. Var mı pilde?
Var.
Var. Pili de işaretliyoruz. Evet. Kalem resmimiz var. Kalem. Kalem. Var mı?
Var.
Evet, kalemi de işaretliyoruz. Burada ne resmimiz var?
Elma.
Var mı elmanın içerisinde?
Evet.
İşaretliyoruz. Elma. Aslan. Var mı?
Var.
Var. Aslan. Son resmimiz bardak resmi. Bardak. Var mı?
Yok.
Yok. O zaman bardak resmini işaretlemiyoruz. Şimdi geçen derste öğrendiğimiz E sesi vardı. Şimdi E sesiyle bugünkü öğrendiğimiz L seslerini birleştirerek hece çalışması yapacağız. Evet Zeynep, oku.
E. L. E. L.
Şimdi birleştirelim.
El.
Tekrar okuyalım.
El.
Bir daha.
El.
Çok güzel. Şimdi L sesiyle E sesini, yani E harfini yer değiştirelim. Tekrar okuyalım.
E. L. E. L.
O zaman birleştirince ne oluyor?
L.
Tekrar okuyalım.
L.
Demek ki L ve E sesleri birleşince L oluyor.
L.
Çok güzel. Şimdi E ve L bir araya getirelim. Ayrıca okuyalım.
E. L. E. L.
Birleştirelim.
Ele.
Tekrar okuyalım.
Ele.
Evet, tekrar okuyalım.
Ele.
E ve L sesleri birleşince E, L. E sesi, L hecesi, E, L. Ele. Evet, çok güzel. Şimdi L ve L'yi birleştirelim. Okuyoruz.
El. L.
Tekrar.
El. L.
Evet, ikisini birleştiriyoruz.
Elle.
Tekrar okuyoruz.
Elle.
Çok güzel. Şimdi El ve Ele'yi birleştirelim. Ayrıca okuyalım.
El, ele, el, ele.
Evet. Bir de birleştirilmiş halde okuyalım.
Ele.
El ele.
El ele.
Tekrar okuyalım.
El ele.
Bir daha El ele.
El ele.
Şimdi de resimler üzerinde bakalım. Ne resmi bu?
El.
O zaman hemen okuyoruz. El. Buraya baktığımızda un eleyen birisini görüyoruz. Ne diyoruz buna da?
Ele.
Tekrar okuyalım.
Ele.
Çok güzel. Şimdi iki kişi birbirinin elinden tutmuş.
El, ele. El, ele.
Çok güzel. Bir de çocuk kediye dokunuyor. Biz ona ne diyoruz?
Elle.
Bir daha.
Elle.
Bir daha.
Elle.
Çok güzel. Şimdi ben baştan sona tekrar ediyorum. E ve L seslerini birleştirince ne oluyordu? El.
El.
L ve E seslerini birleştirince L.
Le.
E ve L sesi birleşince L.
Ele.
L, L birleşince çok güzel.
Elle.
El ve ele birleşince
El, ele.
çok güzel. Burada büyük L ve büyük E seslerimiz var. Aşağıya Zeynep'le beraber okuyoruz.
E, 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 El, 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 L, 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 Ele, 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 elle, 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 el, ele, el, ele, el, ele.
Çok güzel. Şimdi burada bir kalp ağacımız var çocuklar. Bu kalp ağacını okuyup boyuyorsunuz. Annenizden, babanızdan, abinizden ya da ablanızdan yardım alarak birlikte okuyup istediğiniz rengi boyuyorsunuz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Hepinize kolay gelsin.